Ve Allah Nebisi'nin yaşı, Resulullah'ın yaşı otuz beş civarında. İlginç bir olay olur. Mekke'de bütün Mekke'yi, bütün Mekke'nin dikkatini çeken ilginç bir olay olur. Ukaz panayırında, yani panayır dediğimiz bizim fuar dediğimiz şey, Ukaz fuarında, panayırında şairlerin, yazarların geldiği Mekke-i Mükerreme'deki o önemli günde boz ve kıpkırmızı bir deve üzerine binmiş, saçı dağılmış, gözleri kan çanağına dönmüş garip bir adam gelir. Koca bir deveye binmiş, bağıran bir adam. Bütün Mekke-i Mükerreme'nin dikkati çeken meşhur bir adam. Adı Kuss Bin Saide. Kuss Bin Saide Ukaz panayırından sonra Mekke-i Mükerreme'nin oraya doğru gelir ve Mekke-i Mükerreme'de meşhur hitabesini sunar. Bütün Araplar toplamış Mekke-i Mükerreme'deki Ebu Cehil'inden Ebu Leheb'ine, Umeyye'den Velid'ine, bütün hepsi Ebu Talib'e kadar hepsi orada. Allah'ın Resulü de orada. Hazreti Ebu Bekir de orada. Peygamberimiz henüz peygamberlik yok. otuz beş yaşlarında Kuss bin Saide'nin konuşmasını dinler. Kuss bin Saide, Ya eyyuhen nas isma'u va'u ve izâ va'aytum şey'en fentefi'u diye başlayan bizim İmam Hatip okullarında okuduğumuza ezberlediğimiz meşhur o hitabesini söyler. Arap kültüründe ve Arap edebiyatında müthiş bir ahengi olan çok önemli bir konuşmadır o. Kuss bin Saide şöyle diyordu o meşhur hitabesinde. Ey insanlar! Geliniz ve dinleyiniz, belleyiniz ve ibret alınız. Yaşayan ölür, ölen fena bulur, olacak neyse olur. Yağmur yağar, otlar biter, çocuklar doğar, annelerin ve babalarının yerini alır. Derken hepsi ölüp gider. Hadiselerin ardı arkası kesilmez. Hepsi birbirini kovalar. Kulak tutunuz, dikkat kesiliniz. Gökte haber, yerde ibret alınacak şeyler var. Yeryüzü bir büyük divan, gökyüzü yüksek bir tavan. Yıldızlar yürür, denizler durur. Gelen kalmaz, giden gelmez. Acaba vardıkları yerden hoşnut olup da mı kalıyorlar? Yoksa orada kalıp da uykuya mı dalıyorlar? Hani sessiz bir gemi, sessizce ayrılan o gemi gibi Yahya Kemal Beyatlı'nın anlattığı o gemiye ne kadar benziyor Kuss Bin Saide'nin konuşması. Gidenler memnunlar mı ki gelemiyorlar? Yoksa gelmek istiyorlar da gelemiyorlar mı? Şimdi ben şuradan soruyorum Kuss Bin Saide'nin meşhur şiirini okurken, ey şu anda beni dinleyenler, lütfen vefat etmiş babalarınızı, lütfen vefat etmiş annelerinizi, teyzelerinizi, dedelerinizi, ninelerinizi bir düşünün bir an için. Neredeler onlar? Toprağın altındalar mı? Hayır. Elbette ki toprağın altında değiller sadece. Toprağın altında olan bir vücut, çürüyüp gidecek bir vücut. Şu anda ruhları hangi alemde, hangi şeylerle sorumlular, neler soruluyor, nelerden sorgulanıyorlar? Düşünüyor musunuz acep? Gelmek mi istiyorlar, gelemiyorlar mı? Allah Nebisi'nin dediği gibi Allah cennete koyduğu hiçbir kul dünyaya geri dönmek istemez. Şehit hariç. Sadece şehitler dönmek isterler. Yeniden şehitliği tartıp yeniden dünya hayatına gelmek için diyecek ki Allah onlara, ne istersiniz kullarım? Ya Rabbi bizi yeniden dünyaya döndür, yeniden şehit olayım, yeniden bu acıyı tadayım, makama yükseleyim. Allah diyecek ki benim kuralım sünnetullah, ölmüşleri yeniden dünyaya göndermiyorum. Mahşer günü hariç. Kuss Bin Saide bunu anlatıyordu ve hitabesinin devamında şöyle diyordu. Ve Kuss Bin Saide Hazreti Peygamber'in de dinleyicileri arasında olduğu o meşhur hutbesine şöyle devam ediyor. Yemin ederim ki, yemin ederim ki Allah'ın indinde bir din var. Şimdi içinde bulunduğunuz Mekkeliler dinden daha sevgilidir o. Bu Allah'ın gelecek bir peygamberi vardır ki gelmesi yakındır. Gölgesi başımızın üzerinde. Ne mutlu o kimseye ki ona iman eder. O da kendisine hidayet eyleye. Yazıklar olsun o peygambere isyan ve muhalefet edecek bedbahtlara, yazıklar olsun ömürlerini gafletle geçiren ümmetlere. Bu sözler aynı bugün için geçerli değil mi? Aramızda yaşamasına rağmen Hazreti Muhammed'i ve Kur'an'ı bilmeyen ne kadar çok insan var değil mi? Kuss Bin Saide'nin bin dört yüz bin beş yüz sene önce dediği hitabe birebir tıpatıp elbise giydirecek gibi insanlara giydirilebiliyor. Ve devam ediyor. Ey insanlar, hani ya babalar, dedeler ve atalar, nerede soy ve sop, hani o süslü saraylar, hani o mermer binalar yükselten Ad ve Semud kavimleri, hani ya dünya varlığından gururlanıp da kavmine ben sizin en büyük Rabbiniz değil miyim diyen Firavun'la Nemrut, onlar Zenginlikçe, kuvvet ve kudretçe sizden çok daha üstün idiler. Ama ne oldular? Çürüyüp dağıldılar, yok olup gittiler. Bu yer onları değirmeninde öğüttü, tuz etti, dağıttı. Evleri yakılıp ıssız kaldı. Yerlerini, yurtlarını şimdi köpekler şenlendiriyor. Sakın onlar gibi gaflete düşmeyin. Onların yolundan gitmeyin. Her şey fanidir. Baki olan ancak Allah'tır ki o birdir. Şeriki ve nazir yoktur. İbadet edilecek ancak O'dur. Doğmamış ve doğurmamıştır. Evvel geçip geçenlerle bize ibret alacak şey çoktur. Ölüm bir ırmaktır. Girecek yerleri çok ama çıkacak yeri yoktur. Büyük küçük hep göçüp gidecek. Giden geri gelmeyecek. Kat'i ve kat'i şekilde bildim ki herkese olan ölüm size ve bana da olacak. Kuss bin Saide'nin meşhur hitabesi ne kadar gariptir ki bu İbrahim dinine bağlı olan, Hazreti İbrahim dinine bağlı olan, muvahhid olan, Hanif dininden olan Kuss bin Saide'nin bu konuşmasını Hazreti Muhammed'de dinliyor. Peygamber değil ama aleyhissalatü vesselam Hazreti Ebu Bekir de dinliyor. Gün geliyor Hazreti Peygamber Kuss bin Saide'den bahsederken o tek Allah'a inanıyordu diyor. Meşhur bir şairin her şey helak olacak, kullu şeyin halikun halallah, Allah hariç her şey helak olacak sözünü duyduğunda Resulullah ramak kalmıştı kurtaracaktı diyordu. Tevhid peygamberi öyle diyordu. Ramak kalmıştı, parmak kadar bir adım daha atsaydı cennete girecekti. Kuss bin Saide'den bahsederken Hazreti Ebu Bekir diyecek ki ya Resulallah o gün ben de oradaydım. O gün ben de onu dinlemişim. Yıllar sonra sonra dönecek Hazreti Ebu Bekir, ey Allah'ın Nebisi istiyorsan şayet Kuss bin Saide'nin şiirinin tümünü sana okuyayım. Ve Hazreti Ebu Bekir bütün şiiri okuyacak, ezberinden okuyacak. Bir sefer dinlemiş, ezberlemiş ama. Hepsi ona haberdar. Hepsi peygamberi gösteriyorlardı. O yağmurdu. Ebu Talip döneminde de Mekke-i Mükerreme'de yağmur yağmadığında Ebu Talip Hazreti Peygamber'in amcası sekiz dokuz yaşındaki yeğenini alacak, Kabe'nin yanına getirecek. Ey Muhammed Kabe'ye yapış diyecek. Hazreti Peygamber göğsünü Kabe'ye yapıştıracak ve dua edecek. Dua ederken Resulullah sekiz dokuz yaşında henüz. Duasında önemli olan nokta şu: dua ederken Kabe'nin perdesinden Hazreti Peygamber parmağını yukarı doğru kaldıracak. Semaya doğru. Henüz hiçbir şeyin farkında olmayan bir çocuk ama şehadet parmağı göğe doğru işaret ediyor. Tek olan Allah'a, hiç puta tapmadı, hiç içki içmedi, zinaya yanaşmadı.
Bütün işaretler onun gelmesine işaretti ve geldi. Bir rahmet olarak nasıl yağmurdu, Medine'de de yağmur oldu. Bir gün Medine-i Münevvere'yi böyle kuraklık kasıp kavuracak. Evler yıkılıyor, kuyular kurumuş, hayvanlar telef olmuş Mekke-i Mükerre, Medine-i Münevvere'de. Allah Nebisi mescittedir. Medine mescidinde namaz kıldırıyor cemaate. Hutbede, cuma namazında hutbeye çıkmış Hazreti Peygamber. Konuşma yaparken cemaatten birisi, Resulullah'ın cemaatinde bulunanlardan birisi, orada bulunanlardan birisi ayağa kalkacak. Allah'ın Nebisi diyecek. Hazreti Peygamber söyle diyecek. Hutbede Resulullah'a soru soruyor. Ey Allah'ın Nebisi, helak olduk. Perişan olduk. Medine-i Münevvere'nin hayvanları telef oldu. Artık biz develeri öldürüp kesip develerin hörgücündeki suyu içmeye başladık. Su bulamıyoruz ya Nebi. Bütün kuyular Medine'ye su veren bütün kuyular kurudu. Bütün yerler yarıldı. Ortalık toz ve duman. Perişan olduk. Çocuklar su bulamıyor. Anneler yavrularına süt ver, süt verirken içecekleri su yok. Helak olduk ya Nebi, helak olduk. Bir dua etsen Allah bir yağmur indirse gökten yere doğru. Allah Nebisi ellerini kaldırır. Semaya, şöyle göğe doğru. Ya Rabbi, Allahümme eskina gaysen muğisen heri'en meri'en tabakan, o meşhur dualarından birini yapar. Allah'ım gökten yere yağmur indir. Bizlere rahmet yağmurları indir ya Rabbi. Susuzluğumuzu gider. Yağmur problem, yağmur sıkıntımızı gider ya Rabbi. Yerler yağmur alsın. Sular ya Rabbi diye bize güzel yağmurlar yağdır. Ellerini açar ve semaya doğru. Sahabe-i kiram bu olayı nakleden sahabe diyor ki Allah'a yemin ederiz ki gökyüzünde en küçük bir bulut dahi yoktu. Resulullah dua ederken gökyüzünde en küçük bir bulut dahi yoktu. Ama Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek elleri daha yukarı doğru kalkmış, aşağı doğru inmeden birdenbire Medine'nin üzerinde şimşeklerin çakmaya başladığını gördük. Siyah bulutlar, yağmur bulutları bir anda Medine'nin üzerine çökmeye başladı. Resulullah minberden iniyordu, yağmur suları Medine'nin kapılarına dayanıyordu. Nebi Aleyhisselatü Vesselam odasından çıkıyordu.
Mescidinden çıkıyordu yağmur, Medine-i Münevvere'nin üzerinde böyle oluktan yağırcasına yağıyordu. Ve yağmur tam bir hafta devam etti. Kuyular doldu, yollar doldu, ortalık taşmaya başladı. Evler yıkılmaya başladı. Evler çamurdan çünkü, topraktan. Evler, kiremitler, o taş tuğlalar, o toprak tuğlalar erimeye başladılar. Yine cuma günü. Aradan bir hafta geçmiş. Bir hafta. Yine Nebi Aleyhisselatü Vesselam minberdedir. Cemaatle konuşuyor. Dışarıda müthiş bir yağmur var. Demin Resulullah'ın yanına gidip de geçen hafta, daha önceki hafta Hazreti Peygamber'in yanına gidip de ya Nebi yağmur yağmıyor helak olduk diyen sahabe ayağa kalktı. Ya Nebi Aleyhisselatü Vesselam dedi. Buyur dedi Resulullah, tanıdı onu. Geçen hafta soru soran adam, geçen hafta yağmur yoktur helak olduk diyen adam. Allah Nebisi sordu ona, buyurun söyle. Ya Nebi dedi, helak olduk. Niye helak oldunuz diyordu Resulullah. Çok yağmurdan dolayı evlerimize giremiyoruz. Tavanlar çöktü. Bütün yer su doldu. Kuyular taştı ya Nebi. Allah Nebisi ellerini açıyordu. Ya Rabbi etrafımıza, havaleyna la aleyna, havaleyna la aleyna, üstümüze değil etrafımıza ya Rabbi, yağmuru etrafımıza. Yağmur bir anda böyle makasla kesilir gibi kesiliyor, Medine'ye değil civara yağmaya başlıyordu. Sen yağmurdun ey Nebi. Ebu Talib'in yanında, Kuss Bin Saide'nin yanında vahiy yağmuruydun. Ebu Talib'in yanında Mekke-i Mükerreme'nin orada dinmeyen bir yağmurdun. Ve bugün müminlerin yüreklerinde dinmeyecek bir yağmursun. Rabbim bizi onun bereketinden mahrum etmesin.